Hayat Kurtaran Komutlar serisinin bu bölümünde copy ve mirror anlatıyorum. Şimdi öncelikle bir kutu çizelim. 70'e 70 olsun. Aldım, seçtim, copy dedim. Enter'a tıkladım ve ucundan tutup istiyorsanız sağ sol ucundan fark etmeksizin merkezden tutabilirsin. Sol ucundan tutuyorum ve istediğim gibi götürüyorum. Şu an F8 kapalı olduğu için istediğim her yere böyle özgürce götürebilirim. Geri alıyorum ve F8'i açıyorum bu sefer. 90 derecedeyim artık. Ve istediğim kadar götürebiliyorum bakın. Ben ESC tuşuna basmadığım sürece bu copy sonsuza kadar gider. Şimdi tekrar bir geri alayım. Bu sefer de istiyorum ki F8 tekrar açık. İstiyorum ki bu kendisi 70 santimdi ve araları da 70 santim olsun istiyorum. Sol ucundan tuttuğum için 70 artı 70'ten 140 yazdığım zaman artık aralarında 70 oldu. İki tane bu şekilde kutum olmuş oldu. Bir de mirror yapalım. Seçtim. Mirror'ı aldım. Bir ucundan tuttum ve 90 derecedeyim şu an. F8 açık. F8'i kapattığımda da böyle oluyor. F8 tekrar açıyorum. Sağ ucundan tuttum ve götürdüm. Bana diyor ki burada önceki cismi silmek istiyor musun? Yes dersem siler, no dersem silmez. Yes diyorum, silsin. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağız. Diyelim ki ortada bir merkez noktanız var ve bunun bu kısmına da sağ kısmına da kutu istiyorsunuz. Bunu seçtim. Mirror dedim. Merkezden tutup bu şekilde yaparsam ve no dersem böyle aynalamış olur. İlla bir merkez noktasına veya bir referans çizgisine ihtiyacınız yok. Yine mirror derim ve buradan tutup derim ki 50 100 santim olsun. 100 santim uzağından bu şekilde götür dedim. Sağ tarafa götürüp 100 santim girdiğim için bakın sadece sağda mirror yaptı. Yukarıda direkt olarak bileşik mirror yapıyor. Ama sağ tarafta aralarında 100 santim mesafe var. Pardon, 200 santim mesafe var. Çünkü 100 diğer taraftan, 100 de diğer taraftan olacak şekilde. Tıklıyorum. No diyorum. Line'ı aldım. Liner'ı aldım. Ve bir baktığım zaman burada 200 olmuş oldu. Merkez kısmına 100 yazdığım için 100 oradan 100 buradan 200 olarak aldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Öğrenmiş olduğunuz komutları kullanmak ve kendinizi geliştirmek için hazırlamış olduğum bu çizimleri yorumlara alıştırma çizimleri yazarak temin edebilirsiniz.